Kimi?
Umut! Umut!
Hadi Umut.
Umut! Şu bakayım.
Evet şimdi Umut kaleye geçti. Umut'tan çok şey bekleniyor. <laughs>
Umut!
Umut eldivene gerek bile duymadı.
Umut eldivene gerek bile duymadı.
İnanılmaz.
Evet.
Konuş konuş. <laughs>
Konuş. Te Tamam yapacağız. Hadi gel.
Hadi be dur oğlum, direkten döndü ya.
Umut ne hissediyorsun Umut?
Evet Umut.
Umut ne hissediyorsun?
Görüşler alalım.
Heyecanlı mısın Umut?
İlk defa mı geçiyorsun?
<laughs>
<laughs> Evet. Gol mü? Hayır.
Onur hakkında düşüncelerin ne? Beceriksiz değil mi?
Tam bir hıyar.
Evet.
<laughs>
Hıyar gibi toplar atlayamıyor.
O bak birazdan bizim yüzümüzden gol yiyecek ha. Biz kaçalım.
Gel şuradan çekelim gel. Çantaların olduğu yere.
Vurmuş durmuş.
Gol! Gol! Gol!
Gol! Gol! Gol!
Tüh kahretsin ya, üzüldüm ya.
Ulan Evet Umut girer girmez golle tanıştı.
Allah cezanı.
Volkan! Çektik oğlum sana.
Çektik, görüntüyü aldık. <laughs> Umut ben geçeyim mi Umut Umut?
<laughs> O alışana kadar beş gol yesin.
Ben geçeyim mi kaleye harbiden?
Şöyle.
Yok lan vallahi yok.
Evet futbol severler. Skor beş bir. Umut öyle durma, tavsiye etmem.
<laughs> Tanıyamıyoruz bu seni.
<laughs> Dur oğlum ya, gol yakaladık zaten bir tane. Ayağım battı ha.
Gel gel.
Dur. Evet Levent. Takımın yenildi. Ne düşünüyorsun?
Beceriksiz abi bunlar. Hiç hiç bilmiyorlar yani.
Ya sen bilmiyorum oynaman lazım diye düşünüyordum ama.
Ya sorma ya, sakatlık vardı işte. Yurt dışında başka takımlardan da teklifler gelince o yüzden ben de değerlendirmek zorunda kaldım.
Evet.
Oraya gittim. Daha yeni buradayız işte, bakalım. Allah nasip ederse işte şeyde haftaya oynayacağız inşallah.
Öbür maça. İnşallah. Hadi sana başarılar diyoruz.
İnşallah oynayacağız.
Şimdi stadyuma geri dönüyoruz.
Sağ ol. Sağ ol.
<laughs>
Ver ver ver.
Ve out. Oha.
Hadi ya. O eldivenleri taksana. Tak tak çabuk tak. Bir şey olmaz abi ya.
Hadi tak çekiyoruz da.
Bak topa şeyler yapışıyor abi bak.
Dur kapattım.